Merhaba OranAnalizTV ailesi. Yine yepyeni bir Spor Toto haftasıyla birlikteyiz. Arkadaşlar hemen bu kısmı atlamıyoruz. Bir iki açıklama yaptıktan sonra Spor Toto programımıza geçiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki web sitemizi aktif ettik. Web sitemizden tüm içeriklerimize ulaşabilirsiniz ve kısa zamanda arkadaşlar e, Bet üç yüz altmış beş oran analizlerini ve iddaanın açılış ve kapanış oran analizlerini sitemizden yapabileceksiniz. Yapay zeka tahminlerimiz ile de gördüğünüz gibi her şeyi gün gün burada veriyoruz arkadaşlar. Uygulamalarımız artık hem Android'de hem iOS'ta aktif. Sitemizden şurada gördüğünüz gibi indirebilirsiniz. Ya da e, sitemizdeki içeriklerde gördüğünüz şekilde e, yani iOS ve Android logosunu gördüğünüz yerde basıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Bütün tahminlerimizi burada paylaşıyoruz. Mutlaka incelemeyi, üye olmayı unutmayın. Uygulamalar üzerinde ücretsiz tahminler yok ama sitemizde listeler eklenmeye başlanacak artık arkadaşlar. Çok aksattık, e, ilgilenmeyi bıraktık e, YouTube'la falan. Bu yüzden şimdi hızlı bir şekilde giriş yapıp yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Mutlaka web sitemizi inceleyin. Şimdi gelelim Spor Toto tahminlerine arkadaşlar. Bu hafta kendi oynadığım, şimdi daha öncesinden hazırladım ve oynadığım yüz yirmi sekiz T L'lik kuponu sizlerle tek tek anlatarak paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş Erzurum maçıyla başlıyoruz. Arkadaşlar hem e, dediğim gibi tek tek anlatıyorum. Şimdi burada Beşiktaş Erzurumspor maçıyla başlarken şimdi bir maç iki bitmiş, bir maç bir bitmiş. Ancak oranların e, burada iki biterken, şu iki biterken yüksek oran deplasmandaymış arkadaşlar. Göztepe'deymiş. Burada yine yüksek oran Gençler Birliği'ndeymiş. Bilginiz olsun. Şimdi öncelikle ben maçı iki dedim. Ben maçı iki dedim arkadaşlar. Ancak dediğim gibi bu hafta yüz yirmi sekiz T L'lik bir kupon yaptım. Ve kendimi e, güvenceye almak için Beşiktaş'ı da işaretledim. Ben Erzurum'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Şimdi önceki haftalara bakarak e, ulan Beşiktaş Erzurum'a yenilir mi demeyin. Çünkü biz burada Fenerbahçe'nin Konya'ya yenileceğini banko verdik. Antep'in de Beşiktaş'ı yeneceğini banko verdik. O hafta Antalya yedinci haftaydı sanırım. Eski videolara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir önceki haftayla bizleri yorumlamayın. Yani bir hafta iyi oluyor, bir hafta kötü oluyor.
Ee, oranlarda bu şekilde analiz ediyoruz. Hani takımlar değil, oranlarla gittiğimiz için biz böyleyiz arkadaşlar. Yani işine gelen zaten takip etsin. Zorla da kimseyi oynatmıyoruz. Öncelikle de bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizlere destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Oran analizi videolarımıza da devam edeceğiz tabii ki. Sitemiz üzerinden de hepsini görebilirsiniz. Ben Erzurum'un kazanacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ı da yine e, temkinli davranarak işaretliyorum. Gelelim Karagümrük Galatasaray maçına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Karagümrük Galatasaray maçında da altı maç oynanmış. altısından beşi sıfır bitmiş. Ben o yüz yirmi sekiz T L'lik kuponumda bu maçı direkt sıfır attım. Arkadaşlar maçları işaretlemem bittikten sonra mut, e, isterseniz hesaplayabilirsiniz. Tam yüz yirmi sekiz T L tutuyor. Bilginiz olsun. Benim oynadığım kupon yani yüz yirmi sekiz T L. Sizler de benim ikinci işaretlediklerim değil, ilk işaretlediklerimle daha uygun kuponlar yapabilirsiniz. Mesela Beşiktaş maçında Erzurum'u işaretleyebilirsiniz tek. Ee, gerisi size kalmış. Hemen Gaziantep Fenerbahçe maçına geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Gaziantep Fenerbahçe maçında da ben yine burada Gaziantep'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Yani biliyorsunuz çalkantılı bir dönemde Fenerbahçe <laughs> ee, bu haftada yenileceğini düşünüyorum. Ama tabii yine yüz yirmi sekiz T L'lik kuponda temkinli olmak adına ben burada Fenerbahçe'yi de işaretledim. Sürprizlerle gittim ama bankoları da işaretledim arkadaşlar. Böylelikle Trabzon Rize maçına geçelim. Trabzon'un Rize'de bu işe dur diyeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar Trabzon'u işaretliyorum ancak e, maça sıfırda verdim ben arkadaşlar. E, sıfırda değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Hemen Göztepe Hatay'a geçiyorum. Bu tabloyu gördükten sonra Göztepe Hatay maçında çok fazla düşünmedim ve Göztepe'yi tek attım arkadaşlar. Hemen Yeni Malatya Kasımpaşa'ya geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Yeni Malatya Kasımpaşa maçından ben kuponumda Yeni Malatya'nın kazanacağını ama temkinli olmak adına beraberliği de işaretledim.
Bilginiz olsun ama Yeni Malatya'nın maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve Gençler Birliği Ankara Gücü maçına geçiyorum. Arkadaşlar Gençler Birliği Ankara Gücü maçında Gençler Birliği ve beraberlik dedim. Burada çift şekilde işaretliyorum. Ee, hani şu yener bu yener yürütemedim. O yüzden Gençler Birliği, şuradaki tabloyu görüyorsunuz. Gençler Birliği ve Ankara Gücü dedim. Denizli Alanya maçına geçiyorum hemen. Denizli Alanya maçında da arkadaşlar Alanya'nın kazanacağını ve beraberliği yine çift işaretledim. Ee, bu şekilde gitmek istedim burada da. Bu kuponun toplamı yüz yirmi sekiz T L tutuyor arkadaşlar. Benim aradaki ikinci işaretlediklerimi çıkartırsanız e, yaklaşık otuz iki T L falan tutacaktır. Antalya Kayserispor maçına geçiyorum. Aynı Galatasaray maçında olduğu gibi çok e, sıfırlı bir tablo var. Burada da yine altı maçın beşi sıfır bitmiş. Ben de burada sıfırı tek attım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tek geçtim. Konya Sivas maçına geçiyorum. Konya Sivas maçında Sivas'ın maçı kazanacağını düşünüyorum. Ancak yine temkinli olmak adına Konya'da dedim arkadaşlar. Ee, bu yüz yirmi sekiz T L'lik kuponum da bu şekilde. Buradan sonrasında biliyorsunuz bu hafta e, geç açıldı Spor Toto programı. O yüzden biz de geç kaldık. Haftada, hafta içinde olan bitenden yola çıkarak biraz da eski oranlara bakarak arkadaşlar. Hemen Sivas'ın şunu kaldırıyorum. Burada Everton Arsenal'le bu şekilde gittim. Yani Everton ya da Arsenal maçın kazanacağını. Tottenham'ı tek attım. Barcelona tek. Bayern Münih ve Juventus arkadaşlar. Burada bu şekilde gitmemin sebebi hafta içi olan maçlarda biliyorsunuz Juventus'un Atalanta ile berabere kalması. Gerçi ben Atalanta dedim. Web sitemizde de görebilirsiniz arkadaşlar. Web sitemizin adresi burada yazıyor. iOS ve Android'de de aynı şekilde uygulamamızı indirebilirsiniz. üç platformda da aktif şekilde çalışıyor ve ücretsiz tahminleri de web sitemizde, diğer iki uygulamamızda da açtım. Bronz tahmini olarak arkadaşlar. Bunları da maç bültenin yoğun olduğu günlerde paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi Tottenham kazanır, Barcelona kazanır, Bayern Münih ve Juventus diyerek bankolarla geçtim. Çünkü sürprizlerin bizim ligimizde olacağını düşünüyorum. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.